Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iPhone altının kılıfı var yani, onu kıracağım. Bakalım içinden ne çıkacak, öyle bir video çekmek istedim canım. Ay, falan. Şimdi şöyle bir görüntüsü var içten. Şöyle nasıl gösterebilirim. Şöyle yakından şöyle şöyle altta bir yazı var, orayı göstermeyeceğim. Hatta şöyle şu yazıyı kapatarak altını göstereyim. İşte sonra şu arkası da böyle pembe. Annemin kılıfı bu arada. Annem yeni kılıf aldı. Şöyle şurada bir delik falan var. Hani fotoğraf çekiyorsun. Çık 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 iPhone altı vallahi hayırdır siz. Şimdi herkes bunun test nasıl test yapacağını sorar kesin. Şey arkadaşlar, hani iPhone altıyı böyle yere atarlar, bükme testi falan yaparlar ya, onu bunu yapacağız. Hadi bakalım. Ee, şöyle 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 göstereyim. Bayağı bükülüyor yani. Bir de şöyle şöyle bir yere atayım. Şöyle kamerayı alıp aşağıya aşağı doğru bakalım bir şey olmuş mu? Bir şey olmamış yani. Bakayım. Yok. Bir kez daha attım. Herhalde yine bir şey olmadı. Yok, bir şey olmuyor. Şöyle yan tutayım. Koyayım. Yok yani bir şey olmuyor. Allah Allah, oraya iyi bakma. Kayıyor ya, bu ne? İyi. Şimdi içini kırıp belki şurada bir özel bir şey vardır, ona bakacağım. Bir şey yoktur yani yüzde doksan ihtimalle de. Çok korkuyorum gözüme gelecek diye. Aman kırılmıyor lan, bu ne? Aman büküldü lan daha demin. Kıracağım ulan. Arkadaşlar iPhone altının kılıfını büktüm ama kırılmadı. Aha. Ah acıyor ya. Kırılmıyor ya. Şekle gel. <laughs> iPhone altı. Şöyle. Aha, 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 kırdım biraz. Aha kırıldı. Kırılmadı tam. Aman sikerim. Küfrettirdi bana. Kırılmıyor. Bayağı zor ya kırılması böyle. Ah, aa yaktı yaktı acıdı, bir de yapmayacağım böyle. Aa. Bütün gücümü buna harcıyorum aslında. Bu ne lan? üç dakikadır bunu kırmaya deniyorum.
Ya. Ne lan? Abo. Kırılmıyor, kırılmıyor. Aşırı zor. Ön arka, ön arka. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şurası şöyle kırıldı da. Abi içteki şu hani şu mor yer var ya, ora yırtılmıyor işte. Çok güçlü yapıştırmışlar. Olmuyor. Nereden tutabilirim ki? Elimi acıtıyor. Tutulmuyor da. Ah! Sizin için arkadaşlar. Ay. Ah, kırdım anayı. Anasını ağlattım. Ya. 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 Ama kırılmıyor lan. Söyleyeceğim. Onun şekle gel. Uy. Kılıflıktan çıktı bu. <laughs> Böyle bunu böyle bantlayın arkadaşlar. <laughs> Kırık. Sonra bunu böyle <laughs> elli, elli liraya, ay yirmi liraya aldınız diyelim. <laughs> otuz liraya satın. Vey. Sonra bir baksın adam. What the f-? Neyse tamam. İçindeki şey yırtılmıyor. Çok zor. Yes, yaptım. Bayağı zordu. Şimdi şu şeyi çıkartayım. Ya. Ya. Bu ah. Burada pek bir şey yok gibi. Çok aşırı sağlam yapmışlar ama. Çok aşırı sağlam. Bayağı sağlam. Bakın şöyle altı şöyle. Sadece uyduruk bir şey ya. Bunu biz de yaparız. Şu dışındaki ah acıdı. Çok keskin. Şu dışındaki hmm, plastiği yapıp içindeki şeyi bulsak ben de yapıştırırım buraya. Bantlarım yani, yapıştırırım. Adamlar yapıştırmış. Altına yapıştırırsınmışlar. Yapıştırmışlar adam yani. Çok kolay bu. Ay ah! Acıtıyor ya, bu ne? Vey, söktüm onu. Ay. Aslında videoyu durdurup sökebilirim ama boşver. Aha, vey. Oh. Oo, yerlemek için çok güzel. Sok sok sok. Yanlış anlayacak insanlar şimdi ya. Allah.
Aa o şey hani pimpon toplarıyla oynanan oyunun ismi neydi ya? Masa tenisi var ya. Hani onun raketindeki olan şeye benziyor bu. Hani üstüne böyle çekince falan çıkıyor ya. O renkli yerle kırmızı siyah oluyor. Ona benziyor biraz. Şu, şu plastik ya bunlar. Plastikten uyduruk bir kılıf yani bu. Çakma gibi. Ama yok, çakma değil bu. Kılıfı içine sokmayı deneyeyim. Kılıfla kılıf yırtacağım, bekle. Ay, ay. Evet arkadaşlar. Ee, kılıfın son hali şöyle göstereyim. Allah. Kılıfın son hali şu. Ben gösteremiyorum ki. Lan nasıl tutacağım ya işte. Kılıfın ilk şöyle göstereyim işte arkadaşlar. Bakın kılıfı kırdık. Vay. Uy. Uy. Küçük bir parçası da yırtabildim. Evet arkadaşlar, o kadar şey yani ama ters tutuyormuşum. Evet arkadaşlar, ee, bu kırma testi tuhaf bir şekilde bitti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ee, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.